Bu arada bir köy bulamadık gibi. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani resmen Supercell sesimi duydu diyebilirim. Yani izleyicilerin ümidini kesmemesi için, izleyicilere bir e, nasıl desem ümit olması için bu ganimeti beğenmeme çıkarttı. Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar bayağıdır sizlerin de beklediği, benim de bir türlü çekmek istediğim, çekemediğim bir video olacak. Hangi kupalarda nerede ganimet bulabiliriz bunu sizlere anlatacağım video olacak bu. Şu anda gördüğünüz gibi ben Kristal bir ligindeyim ve hemen videonun başına şunu söyleyebilirim ki yani Kristal bir liginde gerçekten güzel ganimetler oluyor, ölü köyler oluyor, bol bol ölü köy çıkıyor arkadaşlar. Bunu zaten tekrarlarla vesaire sizlere göstereceğim. Bir tane can, bir tane veya daha fazla can sağlığı da yapabiliriz açıkçası. Şu anda tam olarak bir net bir şey söyleyemiyorum. Dediğim gibi şu anda ben köyüm dokuz olarak Kristal birde e, ganimet kasıyorum ve benden başka kişiler de, yani Kristal birde olanlar da bunu söylüyor arkadaşlar. Kristal birde gerçekten güzel ganimet var. Sama'dan vesaire e, uslu üçe çıktım falan oluyor ancak ben tekrardan geri düşmeyi tercih ediyorum. Dediğim gibi gerçekten Kristal bir şu anda mükemmel bir cennet diyebilirim ganimet konusunda. Bundan dolayı size de önereceğim kupa budur. Hemen videoya başlamadan önce arkadaşlar kesinlikle video beğenmeyi unutmayın. Gerçekten uğraş vereceğim bir video olacak bu. Eğer çok fazla saldırı yaparsak ayrıca bir de uğraş gerektiren bir video olacak benim için. Dediğim gibi umarım işinize yarar arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Hala videoyu ilk kez izleyenler varsa kanalıma abone olmayı da unutmasın arkadaşlar. Her neyse, dilerseniz şurada hemen tekrarlarımıza geçelim. Hangi e, hangileriydi ya? Şu aşağıda bir tane vardı. Sanırım buydu. Bakalım hemen. Aynen arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir tane ölü köy var. Ya ben kara iksir normalde kasıyorum. Zaten kanalımı takip edenler bilir. Ya kahramanlar bitirmem için kara iksir gerekli. Böyle köylere çıktığı zaman es geçmek cidden zoruma gidiyor. Birkaç kez es geçtiğimde oluyor arkadaşlar. Ya maalesef e, bazen geçmek zorunda kalıyorum diyebilirim. Özellikle zaten kara iksir içinde saldırdığımı görebilirsiniz. Bundan dolayı ganimetin tamamını bazen alamıyorum. Bu köyde olduğu gibi. Özellikle kara iksir için saldırdığım dediğim gibi daha yoğunluklu oluyor. Burada da kara iksirin çoğunu aldık zaten. Yani toplayıcılardaki bütün ganimeti aldım arkadaşlar. Kara iksiri aldım. Onun dışında köyde az bir miktar kaldı. Gördüğünüz gibi üç yüz on yedi bine iki yüz altmış beş binlik bir altın ve iksir, iki bin yedi yüz kadar bir kara iksir aldık. Gerçekten güzel bir miktar. Onun dışında şöyle hemen geçelim bakalım. E, görüyorsunuz zaten dört binlik e, kara iksirler falan saldırıyorum. Bu sebeple dediğim gibi kara iksir için e, yani kara iksir amaçlı saldırılarımı yaptığım için bundan dolayı e, genellikle o, o tür köyleri tercih ediyorum. Ancak mesela burada göreceğiniz üzere durdurayım. dört yüz seksen dokuz bine beş yüz otuz bir binlik bir ganimet, beş bin iki yüzde kara iksir var toplamda. Yani bir, bir milyon üstünde bir ganimet var arkadaşlar burada. Yani bu tür köyler sürekli çıkıyor burada. Görüyorsunuz Kristal bir ligindeyim şu anda. Yani gerçekten güzel ganimetler oluyor burada. iki x izleyelim hemen.
Ordum hep aynı. Ya bilemiyorum, or-, ordunun bir uğru ve uğursuzluğu mu var? Çünkü bu ordu bildiğiniz gibi bir barbar okçu gibi değil. Yani etrafını sararak alamayabilirsiniz. Bundan dolayı e, ama yine de etkili bir ordu olduğunu söyleyebilirim. Özellikle büyücülerin olması büyük bir e, fayda sağlıyor size. Yine kara iksir odaklı saldıracağım, <laughs> göreceksiniz. Ö-, öncelikle kara iksirini almaya çalıştım. Onun dışında da e, kraliçem vesaire yardımıyla da diğer ganimetlerini almaya çalışacağım. Dediğim gibi elimden geldiğince yani bu tür köyleri de gördüğüm zaman zaten dediğim gibi serilerden mesela takip edenler varsa gösteriyorum arkadaşlar. Bunun öncesinde de bir sürü beş yüz binlik altı yüz binlik ganimetler aldığımda göstermiştim videolarda. Dediğim gibi yine burada kara iksir odaklı saldırdığım için merkeze kadar girip kara iksirini aldım bu köyün. Yani gerçekten güzel bir kara iksiri de aldığımı söyleyebilirim bu köyde. Zaten altın ve iksirini görüyorsunuz. Çok az bir miktar kaldı köyde. Onun dışındaki bütün rakamları aldık arkadaşlar. dört yüz yirmi bine dört yüz seksen dört bin aldık. dört bin dokuz yüz otuz beşte kara iksir aldık. Hemen dönelim, bir tane de tekrarımız var. Az önce saldırdım. Zaten göreceksiniz. Ee, şuradan hemen geçeyim. Aynen otuz sekiz dakika önce saldırmışım. Şu anda da saat e, altı buçuk civarı arkadaşlar. Akşam altı buçuk civarı. Yani bu saatte böyle bir ganimet çıktığını yani siz düşünün. altı yüz yirmi bine altı yüz yirmi bin yaklaşık olarak bir nokta üç milyon ganimet var arkadaşlar burada. Yani inanılmaz rakamlar. Yani aldığınız zaman çok güzel rakamlar olabiliyor. Tabii ki almanız gerek. E, bunu da ayrıca söyleyeyim. Ganimet çıkıyor, alamazsanız bu size bir fayda sağlamaz. Ondan dolayı saldırınızda güzel yapmanız gerekiyor tabii ki. Yani sadece ganimet çıkmasıyla olmuyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim yani e, kesinlikle güzel saldırmayı çözmeniz lazım. Nasıl alacağınızı çözmeniz gerekiyor, bunu söyleyeyim. Evet, yine kraliçemi yolladım orada biraz da ganimet almak için. Bakalım ne kadarını alabilmişiz. Evet, kraliçem şu anda gördüğünüz gibi altın deposunu alacak. İksir deposuna da birkaç tane vuruyor. Onu da yıkmadan savaşı bitirdim. Daha fazla hasar almasını istemedim. Buradan da yine güzel bir miktar aldık. dört yüz elli yedi bine üç yüz altmış altı bin altın ve iksir, bin dokuz yüz kara iksir aldık. E, kupa kaybettik. Kupa önemli arkadaşlar. iki üç saldırınızdan bir tanesinde kupa kaybederseniz sizin için daha güzel olur. Bu şekilde kupa çıkmamış olursunuz. Yani sabit bir e, kupada kalmış olursunuz. Özellikle iki bin dört yüzlü kupalarda kalmanızı öneririm. iki bin dört yüze işte iki bin altı yüz arası vesaire gidip gelirseniz gayet sizin için faydalı olur. Bu arada Valkyrie'm de üç oldu arkadaşlar bu hesabımda da. Bunda bir önce dörde basmak istiyorum bu hesabımda. Çünkü Valkyrie bildiğiniz gibi gerçekten kuvvetli askerler oldu. Farklı bir ordu bastım bu sefer. E, olmadı, ben yine dediğim gibi hızlandırabilirim aslında kışlaları. E, hemen devam edelim, tam eşleşme bulayım. Umarım beraber ararken olur. Olmadı, ben tek başıma aramaya devam ederim zaten. E, sizleri bekletmemek adına. Birkaç tane köy bakalım. Aslında mesela görüyorsunuz arkadaşlar, bu köy her türlü alınır. sekiz yüz bin ganimeti var. Aslında bu orduyla alabilir miyim onu da bilmiyorum. Kraliçem de tüh yanımda yokmuş.
Denesek mi acaba? Köy kolay ancak orduma pek güvenemiyorum şu anda. Ha, deneyeceğim. Bir şey olmaz arkadaşlar. Şöyle hemen devlerimi yollayacağım. Duvar yıkıcıları. Şöyle büyücüler, barbarlar, okçular bırakamadım. Şöyle iki parmak yöntemiyle yollayayım. Arkasından okçularımı da yolluyorum şu anda. Klan kalem. Şuraya bir şifa, devlerimin ölmemesi çok önemli. Çünkü pek fazla devimde yok zaten. Şuradan direkt merkeze e, gördüğünüz gibi goblinlerimi yolluyorum. Arkasından okçular vesaire. Biraz da okçu bırakacağım elinde. Şuraya hemen tam öfke büyüsü. Özellikle karakterinde zaten hemen alacağız orada. Ee, şuraya bir tane de şifa büyüsü kullanabiliriz aslında da biraz geciktim sanırım, orada goblinleri kurtaramadık. Bakalım ne kadar ganimet alacağız. Dediğim gibi zaten e, biraz daha karakter odaklı saldırdım bu köye de. Bundan dolayı altın eksiğine pek bir önem göstermedim. Keşke gösterseydim, onu da söylüyorum. Biraz hatalı saldırmış da olabilirim açıkçası. Evet, fena da olmayan bir ganimet aldığımızı düşünüyorum arkadaşlar hala. Ee, bakalım ne kadar ilerleyeceğiz. Şuradaki ganimetleri de al alabilirsek gerçekten güzel olur. Çünkü burada da fena olmayan bir rakam var. Yine üç yüz binli bir rakam alır mıyız acaba, onu merak ediyorum ben şu anda. İnşallah alabiliriz. Fazla da deposu kalmaz zaten, ancak bu kadar alınır bu orduyla söyleyeyim arkadaşlar. Çünkü ordu yani kötü bir ordu. Az önceki ordum olsaydı, tekrar aradaki ordum olsaydı buradan yüzde yüz de alabilirdim mi? Alabildiğimi, e, alabileceğimi söyleyebilirim arkadaşlar. E, dediğim gibi ordu kötüydü zaten. Ancak yine de güzel bir miktar aldık. iki yüz kırk bine iki yüz elli bin hiç kötü değil. E, hemen dönelim. Ben en iyisi bir hızlandırma basayım arkadaşlar. Şuradan hemen. Şöyle büyülerimi de bir yandan basayım. Büyülerin pek fazla önemi yok zaten. Barbar okçu yapacağız. Dur şöyle yapayım. Aynen. Barbar okçu basacağım arkadaşlar. Hızlandırmaya vereceğim. Zaten e, ben buraları keserim. Ordum az olduğu zaman direkt aramaya başlar sizlerle birlikte. Hemen ordumda basıyorum. Beraber de hızlandırmayı da basalım. Bu arada bayağı da bir taşım oldu arkadaşlar. Ödül vesaire aldım. Bundan dolayı taşlarım da oldukça fazla arttığını söyleyebilirim. Hemen şuradan, şuradan, şuradan hemen yirmi taş verdim ve e, hızlandırmamızı başlattık. E, evet arkadaşlar, ordum hazır olsun, ben tekrardan geliyorum. Evet arkadaşlar, ordumuz şu anda neredeyse hazır oldu. üç, iki, bir saniye zaten savaşta görüyorsunuz. Aynen şu anda tamamlandı. Bir yandan da hemen ordularımıza basalım şuradan. Hazırda beklesinler onlar da bir yandan. E, bir de dal kavuk eklentisi yaptım orduya, ancak onlar çıkana kadar zaten neredeyse aynen on tane falan çıkabilmiş anca. Çok önemli değil, zaten barbar okçu saldırısı yapacağız. Asıl, asıl hedefimiz o. Biraz da hızlandırmak adına böyle bir şey yaptım ancak çok fazla bir katkısı olmadı. Bu arada telefon <laughs> düştü elimden. Ee, her neyse hemen aramaya devam edelim. Bakalım güzel bir köy bulabileceğiz mi arkadaşlar? E, olmadı ben de tek başıma aramaya devam ederim. Çok fazla arayı açmadan. E, yani böyle sizleri çok fazla bulutlarda bekletmek istemiyorum açıkçası. Bundan dolayı dediğim gibi olmadı, ben tek başıma ararım.
Köy bulana kadar. Umarım bu saatlerde güzel ganimetler bulabiliriz. Dediğim gibi saat şu anda altı buçuk civarları. Ee, pek fazla, yani özellikle geceleri ganimet kasmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Eğer zamanınız, vaktiniz vesaire varsa, yani gündüz hızlandırmayla vesaire uğraşmayın bence. Direkt gece saat on bir on ikiden sonra basın hızlandırma isterseniz üç dört kere basın arkadaşlar. Her türlü depo fullersiniz, bir daha fullersiniz vesaire. Yani eğer böyle işsizseniz açıkçası söyleyeyim. Yani böyle ganimet kasacak vaktiniz varsa, yani açık ve net böyle başlayın gece birde vesaire iki, üçe, dörde kadar artık ne kadar vaktiniz varsa oturun kasın arkadaşlar. Bu oyunda ancak bu şekilde gelişirsiniz, gelişirsiniz. Yoksa biraz zor. Bunu da söylemiş olayım. Hemen devam edelim bakalım, birkaç tane köye daha bakalım. Bu arada işsiz lafı biraz enteresan oldu, kusura bakmayın, yanlış anlamayın yani. E, onu da düzelteyim yani, böyle vaktiniz varsa söyleyeyim arkadaşlar. Böyle yanlış anlayacak arkadaşlar olabilir. Onu düzelteyim hemen. Birkaç köye daha ver bakalım. Olmadı dediğim gibi ben tek başıma ararım. Son iki köyümüz olsun o zaman. Şunu da geçelim. Son köyümüze de bakıyoruz hep beraber. Hemen daha sonrasında ben aramaya devam ederim. Evet arkadaşlar, bir köy bulamadık. Ben bir köy bulayım, tekrardan geliyorum. Evet arkadaşlar, çok enteresan bir şekilde ganimet çıkmıyor şu anda, anlamadım. E, fark etmişsiniz zaten, gösterdim video, daha doğrusu e, tekrarını. Yani videoya girmeden önce baya güzel ganimet vesaire çıktı, ancak şu anda videodayken ganimet çıkmıyor nedense. Anlamadım, bu köye saldıracağım artık, çok fazla arama yaptım çünkü bir yandan da ordumuz hazır oluyor. Bir, bir kere daha deneyeceğim, olmadı. E, devli orduya döneceğim, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şanssızlık mıdır bu? Barbar okçu taktiğinden bir sıkıntı var, anlamadım. Ya vallahi çıkmıyor ganimet, gör, gördünüz zaten siz de. Bayağıdır arama yapıyorum zaten. E, kayıt saniyesine vesaire siz bunu anlarsınız. Çıkmadı bir türlü. Neyse, sağlık olsun. Dediğim gibi tamamen saatten dolayı oluyor bunlar. E, gece saati olsa her türlü çıkar arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Bu saatlerde biraz daha e, az sıklıkla çıktığını söyleyebilirim ben bunun. Ama emin olun çıkıyor arkadaşlar. Yani bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bunun garantisini de veriyorum ben. E, ya İlla ki çıkmadığı dönemler olacaktır arkadaşlar. Sürekli ganimet çıkması ya biraz abartı olur bence. Yani bu kadarını beklemekte biraz sıkıntı olabilir. Yalnız buradan da hiçbir şey alamadık. Ne yapacağız? Ya önemli değil zaten, bur- burayı böyle bir salladım ben biraz. Aynen, alabildiğimizi alalım çıkalım, çok sıkıntı değil. Dediğim gibi nedense ganimet çıkmıyor arkadaşlar. Ee, yani yüzde doksan saatten dolayı, yoksa yani her türlü çıkardık. Rakibe de kalkan verdik, bu şekilde kötü bir ganimet aldık. Dönelim, her neyse önemi yok. Ordumuz zaten hazır olmuştur diye tahmin ediyorum. Aynen, ordumuz da hazır olmuş. Tekrardan basmayayım ben. Devli ordu basacağım arkadaşlar. Şuradan hemen devli ordu basacağım ben. Onlar beklemek dahi en azından güzel bir ordu çıkar. Olmadı içerideki ganimetini alabiliriz. Bunu da söyleyebilirim. Basıyorum hemen. Sesim de gitti bir anda nedense. Hemen basıyorum şuradan. Aynen, nasıl bir ordu bassak onda biraz kararını veremedim açıkçası. Devi biraz az basalım olmadı. Aynen şöyle basalım.
Şu şekilde basamadım. Aynen. Şöyle beşer tane şey altı tane goblin, altı tane e, nedir barbar. Gerisini biraz ok, e, okçu basacağım. Okçu çünkü mühim arkadaşlar bu saldırıda da. Basalım. Bu arada niye benim ordum öyle gösteriyor? Ha, dal kavuklar yüzünden doğru. Ben ne diyorum, ne oluyor, beş yüz otuzlu bir şey gösteriyor falan. Onu hemen kaldırayım arkadaşlar. Bu arada biraz bekletiyorum, kusura bakmayın. Orduyu basmamız gerekiyor çıkmadan hemen. Ee, ondan dolayı böyle hemen basalım geçelim. Sanırım şu bu arada iki yüz kırk olması lazım değil mi? Aynen. Burada kaç tane basmışız? dokuz, dokuz olsun. dokuz oldu. dokuz, on, on bir olsun hatta. on bir, on bir, on bir. Aynen şu anda tam eşitlendi arkadaşlar. Büyülerimize çıkıyor bir yandan, önemi yok büyülerin çok fazla. Hemen tekrar aramaya başlayalım. E dediğim gibi nedense ganimet çıkmıyor. Şanssızlıktır bu videonun şanssızlığı diye e, tahmin ediyorum yani videodayken nedense çıkmıyor arkadaşlar. E, tekrar ediyorum yani bunu kaçıncı kez söyledim bilmiyorum ancak saatten dolayı kesinlikle. Yani geç saatte bir çekim yapma şansım olsaydı emin olun sürekli ganimet çıkardı. Bunu garantisini tekrardan veriyorum arkadaşlar. E, bu saatlerde normal bir şekilde çıkması, çıkmaması daha doğrusu. E, bir yandan da kraliçemize bu arada yanımıza gelmiş. Bu da gayet güzel. Kraliçemiz olması önemli bir unsur. Hemen devam edelim bakalım, birkaç tane köy daha beraber bakalım. Olmaz ben yine tek başıma ararım arkadaşlar. Bulamazsam da artık yapacak bir şey yok. Devli ordumuzla deneriz artık, ona e, geçeriz artık oradan sonra. Daha doğrusu Barbar Okçu'dan sonra. Çünkü buradan bir hayır gelmedi açıkçası. Ben Barbar Okçu'dan ümitliydim ancak e, pek fazla bir karşılık bulamadım. Bundan dolayı bayağı bir sıkıntı oldu ancak e, çok fazla ancak dedim bu arada. Ne kadar ancak dedim ya. Yine ancak diyorum şu anda. <laughs> Ya bayağı bazen bir kelime takılıyor arkadaşlar. Onun üstünden gidiyorum böyle video boyunca. Montajda vesaire fark ediyorum onu. Bundan dolayı ol, oluyorsa diğer videolarımızda vesaire kusura bakmayın. Yani istemli yaptığım bir şey değil. Yani aklımda o, o kelime geliyor. Sürekli onu söyleyesim falan geliyor herhalde. Farkında olmuyorum ben bunun. Dediğim gibi daha sonrasında farkında oluyorum onun. Bundan dolayı tekrardan kusura bakmayın. Bu arada bir köy bulamadık gibi. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani resmen Supercell sesimi duydu diyebilirim. Yani izleyicilerin ümidini kesmemesi için, izleyicilere bir e, nasıl desem ümit olması için bu ganimeti benim çıkarttı. beş yüz elli beş bine dört yüz seksen sekiz bin altın ve iksir, dört bin altı yüz kara iksir. İnanılmaz bir rakam. Hemen hemen hepsi de dışarıda arkadaşlar. Ya mükemmel ya, mükemmel. Böyle bir şey olamaz. Hemen inşallah hepsini de alabiliriz bu arada. Onu da söyleyeyim. Genç şekilde barbar okçularımı bırakıyorum. Özellikle e, karesini de almak istiyorum tabii ki bir yandan.
Ancak alamazsak da hiç önemli değil. Altın ve iksir bizim için yeterli. Hepsi de dışarıdaymış maşallah ya. Çok iyi arkadaşlar şu anda. Gerçekten güzel bir ganimet çıktı bu. Yani dediğim gibi saatten dolayı böyle bazen çıkmamazlık yapabilir ancak çıkıyor arkadaşlar. Buna emin olabilirsiniz. Yani bu kupalarda çıkın, ganimet kasmaya çalışın. Üstelik bonusunu da alabilirseniz ayrıca güzel oluyor. Bonus da çünkü yüksek bir rakam bildiğiniz gibi. Bonusunu da almak istiyorum ben açıkçası. yüzde elli alabilir miyiz acaba? Kraliçemiz yanımızda. Ben klan kalesini yollayacağım. Arkasından şöyle her şeyimi yollayacağım. Ya, sanırım alırız yüzde elliyi de. Öyle düşünüyorum ben. Çünkü bonus da önemli arkadaşlar. Kraliçe nereye gidiyorsun ya? Neyse tamam, güzel oldu bu. Yeteneğini kullanıyorum hemen kraliçemin. Ve yüzde elliyi de aldık bu şekilde. Hemen savaş bitiriyorum. Ve gördüğünüz gibi dört yüz elli dokuz bin altın, dört yüz elli dört bin iksir, iki bin yedi yüz kara iksir aldık. elli altı bin elli altı bin de bonus aldık. Neredeyse bir milyon vesaire ganimet tarzında bir şey aldık arkadaşlar. Hatta daha fazla bonus da aldık. Yıldız bonus da, bu da gayet güzel oldu. Yani görüyorsunuz çıkıyor arkadaşlar. Bunun garantisini ben zaten veriyordum. Gece saatlerinde sürekli bu şekilde. Bunun e, tekrardan söyleyeyim. Gece saatlerinde hep böyle arkadaşlar. Bu saatlerde de böyle seyrek çıkabiliyor. E, hemen şuna toplayayım. Gördüğünüz dört milyon ganimete kadar çıktık. Gerçekten çok güzel rakamlar çıktığını söyleyebilirim. Yani hep bu şekilde. E, yani iki yüz elli bin, üç yüz bin vesaire çok nadir rastlıyorum. Çıkarsa dört yüz bin çıkıyor. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Her neyse, ordum hazır olsun. Ben tekrardan geliyorum. Evet arkadaşlar, ordum hazır oldu. Gerçekten yani bu seferki ordum biraz daha sağlam diyebilirim. İçeride olsa bile alırız diye düşünüyorum. Ayrıca büyülerim de üçü yanımda şu anda. Diğerine çok fazla gerek yok şu anda. Hemen aramaya başlayalım. Az önce gerçekten çok güzel bir ganimet çıktı. Umarım tekrardan çıkar arkadaşlar. Kayıt da bayağı uzadı. Belki son sağlığımız olabilir bu. Onun sonrasında videoyu kapatabilirim arkadaşlar. Çünkü çok fazla da uzamasını istemiyorum. Sizleri de sıkmamak adına yani böyle kısa ve net olması daha güzel olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Zaten çok fazla da kısa olmayacağını tahmin edebiliyorum ben. Evet, bakalım nasıl bir köy bulabileceğiz mi? Nasıl bir köy bulabileceğiz mi? Nasıl bir cümle oldu arkadaşlar? Onda farklı bir cümle oldu. Her neyse, birkaç köyde beraber bakalım. İnşallah son aramamızda, yani son bastığımız köyde yine güzel bir ganimet çıkar da e, daha fazla uzamaz. Evet, devam edelim aramaya. Yalnız az önceki köy gerçekten güzel çıktı arkadaşlar. Yani bu videonun e, introdan önceki olayı diyebilirim. E, onu koyacağım muhtemelen. Şu anda kafamda onu oluşturuyorum. Gerçekten güzel oldu. Evet, devam edelim aramaya bakalım. Son iki üç köye daha, daha beraber bakalım arkadaşlar. Onun sonrasında ben tek başıma ararım yine. Son üç köyümüz olsun o zaman arkadaşlar. Daha fazla uzatmayayım. Bir tane daha köye bakıyoruz. Hemen iki köyümüz kaldı. Son köyümüze de, bundan sonraki son köyümüze de bakacağız. Bir bu, bir de diğeri olacak <laughs> arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Evet, güzel altın ama bunu alamayız. Son köyümüze de bakıyoruz hemen. Evet, bir köy bulamadık. Ben bir köy bulayım, tekrardan geliyorum.
Evet arkadaşlar, köyü buldum. <laughs> Görüyorsunuz yine bir ölü köy. Ee, dediğim gibi ya bu saatlerde biraz seyrek çıkıyor ancak bayağı bir aramada yaptım söyleyebilirim, ancak sonuç olarak çıktı. Bu da bir e, unsurdur bizim için. Bir olaydır.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer, ne kim, kim, kimse, kimse kimseyi dinler.
Ee, güzel bir ganimet, yine fena olmayan bir ganimet, az önceki kadar olmasa da. Bu sefer biraz daha stratejik saldırmamız gerekiyor çünkü hem ordumuz biraz daha farklı hem de köy biraz enteresan açıkçası. Şöyle telefonu koyayım şu masanın üstüne. Şimdi öncelikle şu kısmı alalım. Ki yollasak yıkamıyor mu? Bir tane de yollayalım o zaman. Tamam. Devlerimizi yollayalım. Büyücüler, goblinler vesaire derken e, tamam orayı alacaklardır diye tahmin ediyorum. Şimdi diğer taraftan geçelim hemen. Bir dev, iki deprem, şey iki deprem diyorum, iki tane e, nedir bunun adı? E, ismini unuttum şimdi. Duvar yıkıcı. Onun arkasından yine aynı şekilde böyle yollayalım. Evet, güzel bir şekilde ilerleyeceklerdir onlar. Burada biraz alamadık ancak. Niye öyle oldu ya? Neyse. Şöyle yapalım. Hadi orayı alın büyücüler. Aferin size. Aferin size. Evet. Şuradan da alalım biraz ganimet. Gerçi orayı keşke bırakmasaydım. Neyse zaten kraliçemiz vesaire de elimizde arkadaşlar. Gayet rahat bir şekilde alacağımızı düşünüyorum ben. Böyle bırakayım kalan son birimlerimi. Kara iksir de güzeldi bu arada. Onu da es geçmemek lazım. Evet, alacağız arkadaşlar bütün ganimetini. Sanki evet. Bakalım. yüzde elliyi de almak istiyorum. Rahat bir şekilde alacağız. Oo, bütün ganimetini çaldık ya. Sadece biraz kara iksir kaldı. O da önemli değil zaten. Şuradan da ben hemen kraliçemi yollayacağım ve yeteneğini kullanıyorum. yüzde elliyi de hemen alalım oradan. Rakibin kraliçesini de öldürelim hemen orada. <laughs> Evet arkadaşlar, bu şekilde de iki yüz doksan bine üç yüz doksan üç binlik bir ganimet aldık. iki bin altı yüz yirmi beşte kara iksir aldık. Görüyorsunuz çıkıyor arkadaşlar. Yani e, yalan bir şey değil bu. E, kesinlikle yani yalan olsa zaten videosunu niye çekeyim? Bunu da dikkate almanızı öneriyorum. Yorum atarken lütfen biraz daha anlayışlı olmanızı e, öneriyorum sizlere. Tabii ki e, yüzde yüz size çıkar diye bir şey yok. Ancak garantisini veriyorum derken şundan bahsediyorum arkadaşlar. Eğer dediğim gibi geç saatlerde vesaire ganimet ararsanız, bu kupalarda ararsanız bence ganimet bul- bulabilirsiniz. Seyrek mi çıkar yoksa e, sürekli mi çıkar onun garantisini veremiyorum. Ancak çıkacaktır. Hem de yüksek ganimetler çıkacaktır. dört yüz bini ganimetler çıkacaktır. Bunun garantisini veriyorum ben sadece. Her neyse arkadaşlar, daha fazla şey, söyleyecek bir şeyim yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. on öncesinde hemen şuradan da duvarlarını basalım. Ganimetimiz de birikmiş zaten. Hemen zaten duvara yatırıyorum ben biriken ganimeti. Merak eden arkadaşlar için de şuradan hemen duvarlarımı da göstereyim. Ee, daha önce bahsetmiştim. İstesem bir an önce bitiririm de e, acelem yok arkadaşlar. yirmi dokuz duvarımız kalmış. Evet. Dediğim gibi umarım video beğenmişsinizdir.
Bu niye böyle hata verdi anlamadım. İlk defa böyle bir hata alıyorum. Her neyse. Yavaştan ben de bölümü kapatayım arkadaşlar. Umarım dediğim gibi kaçıncı tekrar ettim ya. Videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz bilgi içeren videolar için mutlaka mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Varsa herhangi bir sorunuz, düşünceniz yorumlarda yazabilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.